Şimdi e, sen koca bir aşk profesörü de, ne diyeceğiz abi demeyelim. O yanlış bir laf oluyor da.
Ya aslında aşk, bu, bu title'lar yok aslında da davranış bilimleri uzmanıyım ben.
Davranış bilimleri uzmanı, özür dilerim.
Evet, yani lisans eğitimi o.
Sen nasıl evlenme teklif ettin? Yani bu işlerde bu kadar uzmanken bir...
Ev, evlenme teklifi edebilmek için onu hayal ettirecek birine ihtiyacım var. E, Bu çok önemli. Yani o yüzden böyle her soruyu sorarken de yani
Ha. Daha kimse yok mu şu an?
şu an kimse yok. Yani bu herkes için geçerli.
Evet.
Ee, şimdi hanımefendi soru soruyor ya, bunu cevap verebilmek için onu hayal ettirecek bir insana ihtiyacımız var aslında.
Peki.
Aynen.
Tamam. Ama hayalinde diye soruyor yani. Olsaydı ne olurdu diye. Öyle bir hayal kurdun mu hiç?
O şey büyük olaylar çok saçma geliyor bana. Çünkü bir şey büyüdükçe içi küçülüyor. O yüzden gereksiz geliyor bana. Evet.
Güzelmiş. Güzel cevap.
Ya şey, bununla ilgili ajanslar var biliyorsunuz değil mi? Ajanslar var. Evlenme teklifi ettiren ajanslar var mesela.
Ajanslar var. Bu da mı ajansa kaldı?
Tabii tabii. Bu- Bunu bile ajanslar yapıyor. <laughs> Aynen öyle. Ama şuna dikkat edin derim ben size. Bir insan size çok fazla yüksek hareketlerle geliyorsa, canım, aşkım, şöylesin, böylesin, tanıştıktan hemen sonra bilin ki hayatınızı mahvedip geri gidecek tekrar. Nedenini, nedenini söyleyeyim.
Dur.
Neden, ne?
Ben bir şey söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim, devam et. Bir, herkes birbirine canım aşkım diyor da herkes konuyu şimdi üzerine alınıp şey.
Estağfurullah.
Ee, bizde herhalde aşk bitmiyor, sevgi bitmiyor da vaatler bitiyor.
Evet.
Biz baştan o kadar çok vaat veriyoruz ki bir ilişki için birbirimize.
Evet.
Vaatleri yapamadığımızı görünce de ilişki bitti diyor. Aşk bitti. Aşk bitmiyor ki senin vaatlerin bitiyor.
Evet. Ne kadar
Bu kadar çok vaat verirsen kafadan olacağı o yani sonradan.
çok hızlı konuşuyorsun.
Çok hızlı konuşuyorum.
Evet.
Neye delalet acaba kim bilir. Hayırlısı ne çıkacaksa altında.
A, a- ya yıllardır izliyorum seni ama hep de analiz ediyordum. Uzman olmadan önce de izliyordum.
Evet.
Ağır bir görselsin abi.
Ağır bir görselim.
Görsel.
Eyvah.
Beyninin şurasını çok kullanıyorsun.
Evet.
Konuşurken yukarı doğru çok bakıyorsun şu şekilde. Niye hızlı konuşuyorsun ve tükürüyordun önceden.
Evet.
Hatırlıyorum ben onları.
Tükürdüğüm dönemi hatırlıyorsun. Evet.
Hatırlıyorum, evet.
Harikasın.
Görselsin, hızlı konuşuyorsun. Buradan nefes alıyorsun, şuradan. Mesela gördüğünü unutur, unutursun ama söylenenler, duyumlarda biraz, pardon, gördüğünü unutmazsın, duyumlarda biraz ışık düşüyor. Şöyle bir şey var abi. Oksijeni buraya çok topluyorsun. Aşağı çekmediğin için mide ağrıları falan yaşayabilirsin. Dikkat et görsel olduğun için. Candan'a geleceğim, Candan Erçetin'e.
Evet.
O da çok işitsel. Beyninin şurasını çok kullanıyor. Şöyle konuşuyor. Dikkat ettiniz mi hep?
Evet.
Şöyle şöyle. İşitseller. Abba, Abbas Güçlü de öyle mesela.
Evet, evet. Bir böyle bir havası var. Ha, evet.
Evet ben...
Kim oluyorsa ne oluyorsa yani.
İşitseller ama <laughs> İşitseller tane tane konuşur ama çok konuşur.
<laughs> Yeniden kavga başlıyor. Pardon.
Susmaz.
Evet.
Sen hızlı konuşuyorsun, o tane tane. O da duyduğunu unutmaz. Hep lafla idare ediyor mesela.
Ama mesela kimin hayatı daha yavaştır, benim hayatım hızlı geçiyor, onun için sıkıştırmaya çalışıyorum. Yani mesela Halil Sezai'den örnek vereyim.
Dokunsal.
Mesela Halil Sezai söz çalan bir adam. Yani tabii e, şarkıların içindeki sözleri çalıyor. Mesela aynı süredeki şarkının içinde bir başka sanatçı üç yüz kelime yerleştirecekse Halil isyan Gidiyor on sözde mesela bir şarkı çıkartıyor mesela.
Aynen.
Kimisi kimisi hızlı anlatır derdinde rapçi gibi, kimisi yavaş anlatır. Bu hayat şeyiyle ilgili bir şey. Devam edeceğiz. Halil'im.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.